Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın basın mensuplarım, İYİ Parti İl Teşkilat ve Gençlik Kolları Başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ben 19.02.1976 Nazilli'de doğdum. İlkokul İsabeyli'de okudum. Askerliğim 1996 Manisa Kırkağaç'ta yaptım. Bingöl Karlova tezkeremi aldım. Dama futbol hobilerim arasında dama turnuvasına katıldım. 13 adet madalyam var. Futbolcuyum. İsabeyli Spor Kulübü'nde top oynadım. Lisans Bedensel Engeller Derneği'ne 1996'dan beri engeller yardım olmak için elimden geleni yapıyorum. Siyaset gençliğimden bu yana Nazilli'de sayılan sevilen kişiyim. Tüm Türkiye sevilen kişi olarak tanıyor. Partide aday olmam için, partiye hizmet etmek için elimden gelene vatan için, millet için yapmaya hazırım. Hepiniz sağ olun, teşekkür ederim.